Herkese merhabalar. YouTube kanalımda harika bir video ile yine beraberiz. Neredeyiz? Dubai'deyiz. Dubai'de JBR bölgesinde, Marina bölgesindeyiz. Ben Tuncay Sevindik. Samsun'da, Atakum'da yaptığım satışlarla kanalımı takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Dubai ile ilgili bir video çekmek istedim. Burada harika satışlarımız var. Tümay Ünsal hanımefendi ile beraber, buradaki çok kıymetli iş ortağımla beraber harika bir video çekelim dedik. Hava güzel, böyle akşamüstü plajdayız şu anda. Çok keyifli, gayet konforlu bir ortam. Öncelikle formatı anlatmak istiyorum. Burada ben sizlerin merak ettiğini düşündüğüm tüm soruları Tümay Hanım'a soracağım. Tamamen spontane, doğal, içimden gelen soruları soracağım. Hiçbir şey hazırlamadık, herhangi bir not almadık. Ve Tümay Hanım da bu soruları sizler için bu videomuzda yanıtlıyor olacak. Muhtemelen bu videoyu izledikten sonra Dubai'de yatırım fırsatlarıyla ilgili bizi arıyor olacaksınız diye tahmin ediyorum ve Tümay Hanım'a dönüyorum. Kendisini bizlere tanıtmasını rica ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben Tümay Ünsal. Yaklaşık 4 yıldır Dubai'de yaşıyorum. 4 yıl önce buraya geldiğimde birçok farklı meslek yaşantım oldu. Normalde Türkiye'de eski bir bankacıyım diyebiliriz. Finansal hizmetler üzerine çalıştım. Birçok bankada, finans kuruluşunda çalıştım. Burada da yine Dubai'ye geldiğimde bir süre İngilizcemi geliştirmek için birçok işte çalıştım. Son bir yıldır da emlak sektöründeyim. Şimdi de bir anlaşma yaptık, bir partnerlik yaptık. Burada inşallah sizlere hizmet vereceğiz.
Evet, Dubai, teşekkür ediyorum. Dubai özellikle gayrimenkul yatırımı açısından inanılmaz avantajlı bir bölge. Hem yatırım için hem yaşamak için inanılmaz güzel bir yer. Hani herkes sıcak olduğunu düşünüyor. Bugün 1 Haziran 2025 tarihi ama biz şu anda yani gayet de konforlu, gayet de güzel. Alnımızdan <laughs> terler süzülerek.
Yani o kadar da değil. Yani tamam sıcak tabii ki ama iyiyiz yani.
Evet, şu an konforluyuz yani, değil mi? Aynen.
Evet.
Saat şu an tam olarak 6 buranın lokal saatiyle. Yani biz gün içinde 3'te Tümay'la buluştuk. 3-3.30 gibi. Yani sokaklarda da yürüdük. Kahvemizi, çayımızı burada içtik.
Aynen.
Yani evet, konforlu. Belki Temmuz, Ağustos aylarında.
Bir tık daha artacak evet.
Evet.
Ama yani o dönemlerde de zaten her yerde havalandırma klima olduğu için çok da gündüz saatlerinde dışarıda bulunmuyor zaten kimse.
Evet. Evet.
Kısa bir süre yani.
Aynen öyle. Şimdi sizi fazla da bekletmemek adına artık ben yavaş yavaş sorularıma geçmek istiyorum. Dubai ile ilgili hiçbir bilgisi olmayan bir vatandaş gibi Tümay Hanım'a aslında sorularımı yönlendiriyorum. Birinci sorum şu. Tümay Hanım, benim biraz param var.
Tamam.
Dubai'de bir gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorum.
Fiyatlar nereden başlıyor? En düşük kaç para?
Hı hı. Şimdi Dubai'de ortalama olarak stüdyo daireler 160 bin dolardan başlıyor diyebiliriz.
Stüdyo daire 1+0.
1+0 Türkiye'de, evet, 1+0 burada stüdyo diye geçiyor.
Evet.
160 bin dolardan fiyatlar başlıyor diyebiliriz ama aması var.
Son fiyat mı peki yani? Hiç indirim hiçbir şey yok mu yani?
<laughs> Bize bir şey olmaz mı?
Hani şey indirimi yok mu böyle hemşeri indirimi falan?
Yani <laughs>
Biz <laughs> Malatyalıyız, Sivaslıyız, Kayseriliyiz, Samsunluyuz falan.
şimdi şöyle <laughs> şey diyormuşum, ben Samsun'dayım, Samsun'dan gelenlere özel işte kodumla. Ya <laughs> burada şöyle firmaların hepsi kurumsal olduğu ve şahıslar aslında inşaat yapmadıkları için fiyatlar belli.
Bize de mi 160 bin dolar yani? No problem. No, no.
<laughs>
Go on. Just we are recording video. But no problem.
It's okay. <laughs> Now you will be very famous.
Yes. Too many people will watch you on the YouTube. <laughs> No, enjoy.
It's okay.
No problem.
Ne diyorduk? Burada evet, firmalar kurumsal olduğu için ve fiyat politikası aslında baştan belli olduğu için direkt olarak hani kişiye özel bir indirim yok. Ama ne yapabiliriz? İstediğimiz kriterleri baştan belirttiğimiz müddetçe projelerin lansman günlerinden proje yakalayabiliriz. Lansman günlerinden yakalarsak eğer projeleri, o zaman işte çok düşük fiyatlardan çok güzel bir şekilde daire yakalayabiliriz.
Peki yani şöyle bir şey merak ediyorum ben. Mesela lansman dediğimiz nedir? Yani bu evler bitmiş evler mi?
Hı hı.
Hani biz hemen içine yerleşebiliyor muyuz ya da kiracı oturabiliyor mu bu evlerde? Mesela proje nedir, lansman nedir?
Hı hı hı.
Hiç bilmiyorum çünkü.
Okey, sıfırdan başlayalım.
Evet.
<laughs> Şöyle, şimdi Dubai'de iki tip ev çeşidi var. Normalde işte Türkiye'de daha yoğun olan bu ev sahibinden ikinci el satılan evler gibi hazır dediğimiz içine direkt kiracı girebilecek daireler. Bir de off-plan projeler dediğimiz inşaat halindeki, yani Türkiye'deki ismiyle topraktan alım dediğimiz, temelden aynen alım dediğimiz projeler.
Temelden, müteahhitler.
Aslında herkesin Dubai'ye böyle yoğunlaşmasının sebebi bu projelerde çok avantajlar olması. Dolayısıyla benim şu anda bahsettiğim kısım projelerle, topraktan alımla ilgili. Fakat ikinci el evlerde de yine verebileceğimiz önemli böyle birkaç tüyo var. Cash olarak tamamını ödeyerek ev sahibi olabiliyoruz. Taksit imkanı olmuyor. Ama hazır daire olduğu için bankadan mortgage kullanabiliyoruz. Onların prosedürleri var tabii ki, ilerleyen zamanlarda yine konuşuyor oluruz.
Hı hı. Ama burada asıl fırsat dediğimiz şey yani çünkü burada çok fazla işte biz paraya sıkıştık da dairemizi satıyoruz, bu gece bana para lazım gibi bir durum.
Konuştuğumuz evet projeler.
Ülkenin yapısı ve ekonomisi itibariyle hani bizim bildiğimiz şekliyle işler burada çok fazla ilerlemiyor.
Hı hı.
Biz fırsatları, alım fırsatlarını yani projeyi finanse ederek ancak elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu da işte lansmana çıkacak projeleri tabii sizin tek başınıza oralardan takip edebilme şansınız yok. Size bununla ilgili bir bilgi verilmediği sürece işte o noktada da Bizler devreye giriyoruz. Bizler peki devreye giriyoruz. Size bu avantajlı projeleri sunuyoruz. İşte size fırsatlar sunuyoruz. İşte fırsat kapılarını açıyoruz. Peki sizden kaç para komisyon istiyoruz? Mesela hani 160'tan aşağı inmedin zaten. Bir hemşeri indirimi de yapmadın. Komisyonda da mı bize bir şey yapmayacaksın Tümay Hanım yani?
Komisyonda bir şey yapabilirim. Hiç komisyon almayabilirim.
Tamam, okey. Evet, en sevdiğimiz şeyler bunlar.
<laughs>
Bunları dinlemek istiyoruz. <laughs>
Dubai'de off-plan bir projeden, yani topraktan, inşaattan yatırım yaptığınızda emlakçıya herhangi bir şekilde bir hizmet bedeli, komisyon ödemiyorsunuz. Çünkü bu ülkenin kuralı. Ülke bununla ilgili, yani emlakçıların yaptığı bu hizmetlerin karşılığını inşaat firmalarından almalarını sağlıyor. Dolayısıyla o konuda kafanız çok rahat.
Evet.
Tamamen ücretsiz bir şekilde sizin buradaki tüm işlerinizi, kağıt, evrak işlerini vesaire her şeyi bütün o süreçlerden sonrasını da takip etmek üzere bizlerden ücretsiz bir danışmanlık almış oluyorsunuz.
Biz hallediyoruz. Yani burada da şöyle bir aslında olguyu çürütmüş oluyoruz. Bir şey ücretsizse müşteri sizsinizdir kavramı aslında ortadan kalkmış oluyor. Çünkü hem Dubai hükümeti, yani Birleşik Arap Emirlikleri bu konuda, hem de inşaat firmaları, yani dünyanın her yerinden yatırımcı çekmek için aslında burada aracı kurumları, aracı emlakçıları, gayrimenkul danışmanlarını, real estate manager'ları ve brokerları aslında teşvik ediyor ve ödüllendiriyor gibi bir durumdan bahsedebiliriz.
Onun sebebini de açıklayalım istersen.
Evet.
Çünkü şimdi bazen insanlar zannediyorlar ki işte bu bir balon, bir süre sonra buradaki emlak piyasası patlayacak ya da işte Dubai sadece petrolle, çok uzun zamandır söylüyorlar ama evet, bunları aslında biz nasıl değerlendiriyoruz?
Kaç yıldır bunu söylüyorlar? Evet, yani bu 20 senedir bunu söylüyorlar, evet. Ve her alan kazanmaya da devam ediyor.
Ediyor. Bunların da bütün takiplerini Tapu Departmanı'nın, Dubai Tapu Departmanı'nın internet sitesinden yapıyoruz. Çünkü buranın hükümeti her şeyi şeffaf bir şekilde orada yayınlıyor. Bir yıl önceki rakamlara bakabiliyoruz. Nereden ne alan, ne kadar kar elde etmiş bunları görebiliyoruz. Dolayısıyla aslında burası sadece bilinenin aksine petrolle ya da gayrimenkulle geçimini ilerleten bir bölge değil. Burada teknoloji çok gelişmiş.
Yapay zekaya yatırım yapıyorlar.
Yapay zekaya Trump çok ciddi bir yatırım yaptı geçtiğimiz haftalarda. Burada kripto para borsası, kripto Central Bank yani Merkez Bankası tarafından kabul edildi, tanındı. Birçok devlet dairesinde kripto geçerli artık, kabul ediliyor, ödeme olarak alınıyor. Bunlar çok önemli şeyler tabii ki. Fintech, banka, teknoloji, dediğim gibi bütün bu şeyler Dubai'de aslında burası dünyanın bir numarası olduğu için bu alanlarda evet turist geliyor ve buraya yaşamak üzere yerleşiyorlar.
Ve dünyanın her yerinden insan var. Yani evet.
Dolayısıyla burası bitmeyecek. Yani öyle bir balondu patladı yakın zamanda bitti gibi bir şey söz konusu değil.
Dünyanın en temiz şehirlerinden bir tanesi. Yaşadığımı ve gördüğümü size aktarıyorum.
Dünyanın en güvenli ülkelerinden bir tanesi. Dünyanın en misafirperver ülkelerinden bir tanesi. Dünyanın en medeni ülkelerinden bir tanesi. Gerçekten bir tane bile kötü bir tavırla, kötü bir güler yüzlü olmayan bir insanla yani hizmet sektöründe zaten karşılaşmanız mümkün değil. Ama sokakta dahi insanların birbirine selam verdiği, burada güzel, rahat, aracınızı rahatlıkla kullanabileceğiniz, çocuğunuzun eğitimine işte katkı sağlayabilecek inanılmaz güzel bir ortamdan bahsediyoruz. Tekrardan konumuza dönecek olursak, mesela örnek veriyorum.
Dönelim. Evet. Projeler dedik, lansman dedik.
Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Hı hı.
Biraz da böyle yaşamayı seven bir adamım. İşte atıyorum eşim de mesela kurumsal bir firmada çalışıyor. İşte 100-150 bin lira para alıyor.
Tamam.
Mühendisiz ya da doktoruz vesaire.
Süper.
İşte ben de diyelim ki teknikerim ya da işte doktorum. Ben de 200-250 bin lira gibi bir gelir elde ediyorum. Elimize 300-350 bin lira bizim bir para geçiyor.
Süper.
Ya da 250 bin lira gibi bir para geçiyor.
Hı hı.
Beyaz yakalıyız ve meslek profesyoneliyiz. Fakat Tümay, bizim sıkıntımız şu.
Hı hı.
Biz birikim yapamıyoruz. Çünkü yemeği, içmeyi, gezmeyi, tatile gitmeyi, yurt dışına gitmeyi, eğlenmeyi, hafta sonu arkadaşlarımızla buluşmaya biz bayılıyoruz yani. Dolayısıyla ay sonu gelince kartı kapattık, faturaları ödedik, işte kiramızı ödedik falan, para yok.
Of. <chuckles>
300 bin ortada yok. Biz bu profilde insanlarız. Biliyorum ki profili takip ettim çünkü bu videoyu izleyen birçok takipçimiz bu videoda kendilerini bulacağına inandığım için böyle bir tarif yapma gereği duydum. Mesela bu insanlar için burada stüdyo 1+0 ya da 1+1 bir daire yatırımı yapmak nasıl mümkün olabilir?
Hı hı. Çok kolay mümkün olabilir Tuncay. Çok da önemli bir aslında konuya odaklandın.
Hı hı.
Şöyle hem bazı projelerde bu arada çok fazla inşaat firması var. Çünkü Dubai'de hala doluluk oranı çok az. Çok ciddi konut talebi var. Çok ciddi buraya göç var çünkü hükümetin de bir göç politikası var. Buradaki nüfus yoğunluğunu artırmak istediği için hükümet konutlar çok fazla talep görmeye devam ediyor.
Süper. Bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Ben şu videonun kayıt tuşuna bastım mı acaba? <laughs> Çok merak ederim.
Şaka yapıyorsun.
Evet, bir gidip bakacağım.
<chuckles> Hadi bakalım.
<laughs> Çünkü burada yalnızız arkadaşlar. Reji yok, kameraman yok.
<chuckles>
Biz kurgu bize ait, yönetmen <laughs> bize ait yani vesaire.
İnşallah bu beni üzmez yani şu anda görmek istiyorum. <chuckles>
Evet, kayıttayız.
Tamam, süper.
Hatta 12 dakika olmuş.
Şimdi şeyi anlatıyorduk.
İşte bu kadar doğal bir ortamda bu kadar güzel bir çekim.
Dur. Onu unutmayalım.
Ne dedik?
Çok özür dilerim.
Estağfurullah. Evet. Şöyle 1+1 ve 1+0 sizin Türkiye'deki tabirle söylüyorum.
Hı hı.
Stüdyo yani. Buradan çok rahat bir şekilde bu profildeki aileler yatırım yapabilirler. Ne yapabiliriz? Burada bir daireye aslında yatırım yaparken, projeye girerken %20'lik, sadece %20'lik bir peşinat veriyoruz. Dolayısıyla böyle yaklaşık 3 milyon, 3 milyon 500 Türk lirası gibi bir peşinatla bazı projelerde bu 2 milyon 500'e de düşebilir. 2 milyona da bulabiliriz. Burada önemli olan hızlı olmak, lansmandan dediğim gibi proje yakalayabilmek.
Mesela bir proje vardı seninle dün gezdiğimiz yer. Burada 156 158 bin dolar gibi bir lansman fiyatıyla,
158 bin dolar, %20 peşinatla giriş yapabiliyoruz projeye.
yani bu yaklaşık olarak 6,5 milyon total bir ödemeye denk geliyor. Bunun %20'si de 1 milyon 200 bin TL gibi bir rakama denk geliyor ki bu tür projeler bu arada var.
Var, evet.
Yani 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin lira, yani Türkiye'de çok, yani ortalama çok vasat bir araba parasına işin açıkçası, bir Clio parasına yani burada hani kusura bakmasınlar, hani ortalama deyince araba hani marka veriyoruz ama yani yanlış anlaşılmasını istemediğim için açıklama yapma gereği duydum. Ortalama bir otomobil parasına burada bu projeye başlıyorlar. Sonra ne oluyor?
Sonra ne oluyor? %20 peşinatla birlikte %4 tapu masrafını veriyoruz. Tapuyu burada önden ödüyoruz. Oradaki güzelliği sonra açıklayacağım. Bir sonraki sorunda açıklarız. Tapuyu da ödüyoruz %4 olmak üzere. Gerisini taksitlerle ödemeye devam ediyoruz. Taksitlere herhangi bir şekilde faiz uygulanmıyor.
Ne kadar taksitler?
Ortalama olarak yine bu bahsettiğimiz projeyi baz alarak söyleyeyim. Aylık 40 bin, 70 bin dolar TL arası.
Hı.
Dolara gitti kafam. Evin fiyatını dolar olarak verdik ya.
2000 dolar gibi yani.
40 bin, 70 bin TL Türk lirası arası aynen. Aylık taksitlerle ev sahibi olabiliyorlar.
Ödenemeyecek bir para değil ama tabii ki ödemelerimizi dolarla yapıyoruz ve ama projede tamamlandığı zaman kira gelirlerimizi ve satışımızı da yine dolarla yaptığımız için Türk lirası bazında hem değer kaybımız olmuyor hem de paramızın değerini tabii ki korumuş oluyoruz en azından yani.
Katlamış oluyoruz. Aynen, pasif bir gelir elde ediyoruz ve aynı zamanda dolar yükseldikçe de o pasif gelirimiz double olarak ilerlemeye devam ediyor.
Peki diyelim ki atıyorum işte 6 ay geçti. Biz bu projenin %32'sini ödemiş olduk.
En sevdiğim kısım.
Evet, ödemiş olduk.
<laughs>
Lansmandan 156 bin dolara aldığımız işte 6. kattaki, örnek veriyorum, 1+0 stüdyo dairemizin de inşaat firmasındaki satış fiyatları 210 bin dolara çıktı.
Ki çıkıyor arkadaşlar. Orada da bir net olalım.
Evet.
Şimdi burası Türkiye gibi enflasyonun olduğu bir ülke değil. Aslında biz hemen hemen bir önceki yıldaki satışlara, fiyatlara bakarak bir projenin lokasyonuyla da birlikte o projeyi değerlendirerek ne kadar değerleneceğini baştan bilebiliyoruz.
Ben bu daireyi satabiliyor muyum?
Satabiliyoruz. Burada %30'luk kısmını ödediğimizde Devretme, satma hakkımız var. Ön tapu belgemizle birlikte.
Ortalama %30 desek mesela, hani bazı firmalar hani olabiliyor, evet.
%40 da oluyor, %30 da oluyor. Şöyle diyebiliriz. Bazı firmalarda minimum %30, bazılarında da %40. Ama %40'tan fazlası hemen hemen yok.
Yok.
Çok rahat bir şekilde bunu ödeyerek alsat yapabiliyoruz. Benim de en sevdiğim şey aslında Dubai'de alsat.
Aynen öyle. Yani lansmandan iyi fiyata bir daire yakaladıysak ödememizi yaptıktan sonra 6 ay 7 ay gibi bir müddet biz burada taksit ödemelerimizi de tamamladıktan sonra yani burayı satabiliyoruz ve dolar bazında neredeyse %25, %30 gibi alsatçılara da gerçekten hani yatırımcılara diyeyim daha doğrusu güzel bir fırsat kapısı.
Hı hı.
Bu noktada da bizi arayabilirsiniz.
Kesinlikle.
Çünkü inanılmaz fazla sayıda burada inşaat projesi aynı anda başlanıyor. Nereye bakarsanız bakın her taraf inşaat, her yer gökdelen, binlerce proje var. Bunların hepsini siz doktorsunuz, mühendissiniz, kamuda görevlisiniz, işinizin gücünüzün arasında takip edebilme şansınız yok. O yüzden mutlaka bizi bu konularla ilgili aramanızı tavsiye ediyoruz. Zaten burada da bir alım kararı verdiğiniz andan itibaren birebir size zaten yine biz yardımcı oluyoruz. Biz projeleri gezmenize imkan tanıyoruz. Tümay, bir sorum daha var.
Hı hı.
Ben yatırımcıyım.
Hı hı.
Cebimde yaklaşık olarak 450-500 bin dolar gibi bir param var.
Süper.
İşte bir arsam vardı, iyi para yaptı, onu sattım. Bir yerden de bir alacağımız vardı, o da geldi. İşte 500 bin dolar bir paramız var. Biz ne yapsak diye düşünüyoruz mesela.
Hı hı.
İşte böyle Erenköy'de bir ev mi alsak İstanbul'da?
Hı hı. Hı hı.
İşte ne bileyim işte İzmir'de mi bir yatırım yapsak acaba?
<chuckles>
Ya da gitsek bir yerden işte 30 dönüm tarla mı alsak gibi bir durumumuz var.
Hı hı.
Ya da aslında Dubai'de bir şey alsak da bize ayda şu kadar da bir kira gelse gibi.
Hı hı.
Mesela sen bize burada mesela ne tavsiye edersin? Bizim böyle bir parayla biz Dubai'de ne alabiliriz ve bunun karşılığında da burayı kiraya versek bize yardımcı olabilir misin?
Çok özür dilerim. Yine bir <chuckles>
Evet, bu belki de gelmedi sesim size. Ben biraz bağırıyorum ama belki almıştır.
açmamış mıydın acaba sen bu mikrofonu?
Ben açtım onu ya.
Bakalım.
Benim sesim gitmiştir bence oraya. Sorry? Yes, yes.
Açmamışsın.
Valla.
Evet, şimdi açtım.
Bence gitmiştir benim sesim ya.
<chuckles> Umarım gitmiştir.
Yes, yes. We are recording now. Aha, thank you. <laughs> Gitmiştir, gitmiştir.
İnanmıyorum. İnşallah gitmiştir yani. Ne diyeyim bilemedim.
Bir şey olmaz ya.
Tamam, okey. <chuckles>
Örnek veriyorum. 400 bin dolarlık bir yatırımla biz burada en kötü ihtimalle senin mikrofonun benim sesimi almıştır zaten, yakınız ya.
Hı hı. Tamam, okey, süper.
400 bin dolarlık bir yatırımla biz buradan ne kadar kira geliri elde edebiliriz? Yatırımımızı kaç yılda amorti edebiliriz?
Tamam. Şimdi 400 bin dolar, 400-450 bin dolar gibi bir rakama bazı projelerden 2+1, genellikle de her Projeden hemen hemen çok iyi lokasyonlardan 1+1 yakalayabiliriz.
Mesela kaç metrekare olur bu 2+1 ya da 1+1'ler?
1+1'ler bu tamamen aslında proje inşaat firmasına göre değişiyor ama yine bir 45 metrekareden başlayıp 60 metrekareye, 65 metrekareye kadar gidebilir.
Hı hı.
2+1'ler de yine aynı şekilde 60-65 metrekareden başlayıp 100, 110, 120 metrekareye kadar gidebilir.
Lokasyonla alakalı.
Tabii ki inşaat firması, lokasyon, bunlarla alakalı. Ne sorduk? Bunu 8, önce amortisman süresini söyleyeyim istersen.
Ne kadara kiraya verebiliriz? Tabii.
8 ila 10 yıl arasında amorti edebiliriz. Yani maksimum 10 yıl arasında, 10 yıl gibi bir rakamda amorti edebiliyoruz.
Hı hı.
Kira gelirlerimiz de yaklaşık olarak yıllık 8 ila %10 arasında değişiyor. %8 ila %10 yıllık kira geliri bazında dolar olarak.
Hı hı. Yani 400 bin dolarlık bir daireden biz 36 bin dolar, özür dilerim. Evet, 36 bin dolarla işte 40-42 bin dolar arasında.
Hemen hemen. 32, 36 aynen.
Yani bu da aylık olarak bize yaklaşık olarak minimumda 3 bin dolar, maksimumda 4 bin dolara yakın, 3800 dolara yakın bir gelir elde ediyor ve en güzel avantaj da burada verginin olmaması.
Tam ben de onu söyleyecektim. Bir de sana bir sürprizim var diyecektim.
Aynen.
Sen benden önce davrandın.
<laughs> Aynen.
Hiçbir şekilde vergi yok. Bir eviniz olduğunda kira geliri elde ettiğinizde kira kesintisi yok.
Tamamı sizin.
Bu bahsettiğimiz rakamların hepsi tamamen cebinize giren rakamlar.
Peki ben böyle küçük yatırımcı değil de bayağı işte balinayım. Büyük param var değil mi?
Süper. <laughs> Mutlaka tanışalım.
Bak hemen mutlu oldum. <laughs>
<laughs>
5 milyon dolar gibi bir parayla geldim Dubai'ye.
Tamam. Hı.
Ondan sonra burada da seni buldum. Ve buradan bir yatırım yapmak istiyorum ama diyorum ki 5 milyon dolar öyle o kadar kolay yapılmaz. Ben vatandaşlık da istiyorum dedim.
Tamam.
Ne oluyor yani?
<laughs> Şimdi Dubai hükümeti hiçbir şekilde hiç kimseye vatandaşlık vermiyor. Burada ne yapabiliyoruz? Minimum 205 bin dolarlık yatırımda 2 yıllık çalışma oturum vizesi alabiliyoruz. Evin sahibinin üzerine oluyor ve 2 yıl sonra ev hala aynı kişinin üzerine ise satılmamışsa bunu uzatıyoruz, devam ediyor. Ama dediğim gibi <clears throat> çalışma ve oturum izni şeklinde, yani vize şeklinde. İstediğiniz kadar gidip gelebiliyorsunuz.
Evet.
Minimum 550 bin dolarlık bir yatırımda da 10 yıllık bir golden altın vize dediğimiz 10 yıllık bir vize alabiliyoruz.
Süper.
Bu bütün aileyi kapsayan bir vize. Sadece ev sahibine değil, eşine, çocuklarına, kardeşine vesaire de geçerli olan bir vize. 10 yıl sonunda yine ev aynı kişinin üzerine ise satılmamışsa yine uzatabiliyoruz. O 10 yıllık vize aslında buradaki ticaret yapmak isteyen kişiler için de çok avantajlı. Bu vize sayesinde çok rahat bir şekilde şirket açabiliyorsunuz. Buradaki tüm haklardan yararlanabiliyorsunuz.
Bu arada inanılmaz da iş fırsatları var.
Evet ve vergiler de çok düşük ticaret içinde.
Var. Evet, yani çalışmak isteyen, üretmek isteyen herkes için burada inanılmaz da girişimciler için inanılmaz avantajlı fırsatlar var.
Kesinlikle.
Bunu da özellikle eklemek istedim.
Hı.
Genel olarak Tümay çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Ben aklıma gelenleri sordum spontane olarak. Bana en çok sorulan soruları sordum aslında sana.
Hı.
Yine tabii bu noktada ne olur söyleyeceklerini unutma.
Şeyi de söyleyelim istersen.
Bu noktada eğer ki hani merak ettiğiniz yine de cevabını bulamadığınız sorular varsa lütfen yorumlar bölümüne ne sormak istiyorsanız her şeyi sorun. Mümkün olabildiğince en erken şekilde tüm yorumları okumaya çalışıyorum. Mümkün olabildiğince en erken şekilde sorularınızı da Tümay Hanım'la birlikte yanıtlamaya çalışırız diyorum ve sana bırakıyorum sözü.
Tamam. Ben bir de çok güzel avantajlı olan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bazı projelerde evimizi teslim aldıktan sonra da ödemeye devam etme imkanımız var. Yani 2 yıl içerisinde teslim olacak bir evi 2 yıl taksitlerle ödedikten sonra teslim aldık anahtarı, evimize kiracı bulduk. Kiracıyı koyduktan sonra artı 3 yıl evimizi kiracıya ödetmeye devam edebiliyoruz. Yani biz evimizin yaklaşık %30, %40'lık gibi bir ücretini kiracıya ödetiyoruz, kendimiz ödemiyoruz.
Hı hı. Ya da kendimiz oturmak istersek bu evde peki kredi çekebiliyor muyuz?
Kira ödüyoruz. Hazır olduktan sonra Dubai'deki tüm hazır evlerde kredi imkanımız var. Çekebiliyoruz.
Neden? Çünkü tabii ki banka daireye ipotek koyduğu için, kendi garanti altına aldığı için bu konuda kredi vermekten çok da sorun yarattıklarını zannetmiyorum.
İpotekliyoruz. Tabii ki.
Çok özel bir durumun olması lazım belki.
Yok ve Türkiye'den çok da düşük faiz oranları, onu da belirtelim.
Evet.
Burada yaşamıyor olsak, Türk vatandaşı olsak bile burada mortgage çekmek istediğimizde kredi faizleri çok daha düşük oluyor.
Evet, evet. Yani özetle burada yaklaşık olarak en dip 150 bin dolardan başlayıp sınırsız olabilecek şekilde yatırım yapabilmeniz, gayrimenkul yatırımı yapabilmeniz mümkün.
Hı hı.
Tüm dünyadan gayrimenkul sektörüne burada talep var. Çok fazla firma var, çok fazla inşaat firması var. İnanılmaz bir inşa faaliyeti var. 20 yıl, 30 yıl önce olmayan yerlerde şu an inanılmaz şeyler yükseliyor ve belki şu an buranın yaklaşık 3-3,5 yani 4 milyon değil mi nüfus?
Hı hı.
4 milyonluk bir nüfus var ve büyümeye devam ediyor. Ben Dubai'nin çok yakın gelecekte çok rahatlıkla 9-10 milyonları bulabileceğine inanıyorum. Otobanlar 8-10 şerit. Otobanların genişliğine, altyapının genişliğine, büyüklüğüne devas. Burada her şey çok büyük. Her şey düşünülmüş, her şey planlı bir şekilde ilerliyor. Beni çok etkileyen bir yaşam alanı, çok etkileyen bir şehir. 7/24 ayakta, çok güvenli, çok temiz, insanlar çok saygılı. Bu yüzden para güvenli limanı sever. Burada gayrimenkul yatırımı yapmak herkese kazandırıyor. Biz dahil olmak üzere ki bu yüzden bu videoyu çekiyoruz sizlere. Tüm sorularınız için bizleri arayabilirsiniz. Hem telefonda hem de burada sahada sizlere yardımcı olmak için varız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tümay'la kapatalım videomuzu <laughs> istiyorum. Güzel uzun bir video oldu.
Ben de teşekkür ediyorum herkese.
Evet.
Senin dediğin gibi bizlere ulaşabilirler. Her türlü soru için yardımcı olabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz buraya kadar izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızla, paylaşımlarınızla bizlere destek olmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu oluruz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bay bay.
Hoşça kalın.